Evet arkadaşlar, günaydın herkese. Hayırlı sabahlar. Oo Şemsettin abi günaydın. Uzun zaman oldu. Arada mesaj atıyorsun ama görüşmedik hiç. Evet arkadaşlar, hemen sabah haberlerine geçeyim. Öncelikle eee, Amerika piyasasında böyle ufacık bir yeşil var. Ufacık. Genel olarak yurt dışı piyasaları böyle. Yani Amerika'da dün yüzde üçe yakın neredeyse düşüş olduktan sonra eee, biraz tepkili bir açılış var. Rusya'ya baktığımız zaman Rusya dün yaklaşık yüzde beş eksiyle açıldı. Ve yine arkadaşlar Amerika'da kritik bir seviye, yani kritik destek bölgesine yine indik. Adım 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 tekrar bu destek seviyesine indik. Ya bu bölgeler işte savaş olacak mı olmayacak mı gerilimle birlikte belirsizlik devam ediyor. Ama burada hareketin yukarıda kalamaması ya da yukarı doğru gidememesi bizim için bir sıkıntı. İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Yani bu, bu ara atıyorum piyasa bugün artı yüzde üç bile olsa yarın eksi yüzde beş yapmayacağım meçhul. Onun için tam traderlere göre bir dönem. Yani olumlu bir haber geldiği zaman hemen alıp trade edip karı cebe koyup tekrar pusuya geçmek. Net görüntülerde gir çık yaparak e, işlemler yapılabilir ama ben şuradan hisseyi aldım, kafamı koydum, yattım diyebileceğiniz bir dönem değil yani.
Çünkü eğer Rusya Ukrayna'ya girerse bu basit bir Suriye savaşı, basit bir e, Irak savaşı değil. Niye basit bir diyorum? Çünkü Rusya'nın doğrudan Amerika ile karşı karşıya geleceği, Avrupa ile karşı karşıya geleceği İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, en büyük olayı, yani süper devletlerin doğrudan birbirleriyle savaş yapması gibi bir durum. Yani Suriye'deki iç karışıklık, Irak'taki durumlar, Arap Baharı falan, bunlarla kıyaslanamaz durum. Onun için çok kritik. Yani tamam, bazen şöyle diyoruz işte Körfez Savaşı'nda ee, savaş başladı ve piyasa yükseldi. Niye? E, Körfez Savaşı Amerika'dan çok çok uzakta bir yer. Ya da Irak Savaşı Amerika'dan çok çok uzakta, Batı'dan çok çok uzakta bir yer. Suriye yine keza öyle ama bu sefer iş, işin içinde Avrupa var. Gaz güvenliği var, enerji var. Var oğlu var yani. Bu süreç Avrupa Birliği'nin ya dağılmasına ya da başka unsurlara doğru kayabilir. Amerika'nın Avrupa'yı kendine tekrardan yaklaştırması ve Rusya'dan koparmaya çalışma politikasının devamı diyebiliriz. Evet, neyse. Benim açımdan çok öngörülebilir bir şey değil açıkçası. Ben sadece izleyip ders aldı-, alıyorum. Tecrübe kazanıyorum. Böyle bir piyasayı da yaşamış olacağız. Şimdi haber akışına baktığımız zaman arkadaşlar genel olarak haberlerde çok aman aman bir şey yok. Çok marketler ve Turkcell'in bilançolarıyla alakalı iki bin yirmi iki beklentiler yazılmış. Reyseç Gayrimenkul'de bir kiralama var ama çok büyük bir rakam değil. Ee, yeni halka arz şirketi var. P N L S N bugün işlem görüyor, görecek. Info bu sefer Hüner diye bir firmasını halka arz ediyor. D A P Gayrimenkul halka arz için bugün talepler toplanıyor. Yani yine bir sürü halka arz firmaları. Ee, Ata Gayrimenkul bir tane varlık satışı yapmış on altı buçuk milyon T L'ye. Ee, dokuz nokta elli dört milyon kar yapmış. Ondan sonra Koleksiyon Mobilya diye bir firma halka arz olacakmış. S P K onaylanmış. Hitit Bilgisayar S P K onaylanmış. O da halka arz olacakmış. Aksen'in Özbekistan'daki e, enerji santrali ile alakalı ilk tahsilatını yapmış. E, bu şekilde güzel güzel haberler var. Bunun dışında A R D Z S P K'ya başvuruyu yeni yapmış bedelli sermaye artırımını. M E T R diye bir şirket varmış. İsmini ilk defa duyuyorum. yüzde iki yüz elli bedelsiz sermaye artırımı açıklamış. Ee, ve S P K bunu onaylamış. Yani yeni bir şey değil yani. S P K onaylamış. O zaman bu adamın Herhalde şu yükle, yükselişi o zaman bu yani onaylandığı zaman artık iş bitmiş demektir zaten. Bilmiyorum, yüksel, yükselmez herhalde. Yani normalde S P K onayladığı zaman iş bitmiştir. Ee, yükseliş değil düşüş olur. Neyse. Devam ediyoruz. Karlılığa bakalım. Bir sürü bilanço var. Yani çok fazla bilanço var. Esen çok güzel bir bilanço getirmiş. Mesela Esen'e baktığımız zaman çok iyi bir bilanço var arkadaşlar. Normalde teknik olarak güzel bir sıkışması var açıkçası. Şu bölgede minör. Şöyle bir yatay var diyebiliriz. Buraya da bunu atabiliriz. Esen'de olası bir yükseliş durumunda arkadaşlar şu düşenin kırılması lazım. Bu düşen kırılacak ki ee, Esen şirketi için olumlu şey konuşalım. Yunus, Esen'in bilançosunu paylaştın mı? Şu an Esen'i mi yapıyorsun? Tamam. Kenara koydum. Devam ediyorum. Şöyle başka kiminkisi dikkat çeken. Koç Holding beş milyar yüz otuz sekiz milyon bekliyormuş. beş milyar yedi yüz yetmiş yedi milyon gelmiş. İyi bilanço. Ama muazzam bir bilanço değil. Yani bir önceki çeyreğe göre iyi. Kront şirketi güzel bir bilanço açıklamış. Bu arada şunu kaydedeyim buraya. Yani burada da aslında şuradaki düşen kırılmış idi ama yükseliş gelmedi. Ee, bundan sonra biraz hacimli kırılmış olsaydı şurası daha güzel olurdu. Buraya bir yatay atalım. Hmm. Çok uyuz bir grafik ya.
Evet, şu trendi, yani şu yatayları kırabilirse, özellikle şu kırk sekiz seviyesi, kırk yedi elli kırk sekiz seviyesini kırabilirse yukarı doğru çanak tamamlamaya gider ama yani bilanço çok iyi açıkçası. Niye? Bir önceki çeyreklerde iki buçuk milyon, bir nokta bir milyon, sıfır nokta iki milyon kar açıklarken otuz bir milyon bir kar açıklamış. Ya bunların hepsini detayla bakmak lazım. Yani bu karlılık cirodan mı kaynaklı yoksa yan gelirlerden mi kaynaklı? Bu önemli. Logo firması yine güzel bir bilanço açıklamış. Ee, seksen iki milyon beklenirken doksan altı milyon. Güzel ama müthiş değil yani, yine hafif üstünde, beklentinin üstünde. Zaten seksen iki bekleniyormuş. doksan altı gelmiş. Böyle seksen iki beklenirken yüz elli gelse, iki yüz gelse o zaman iş değişir. Ama Magen, Magen çok güzel bir bilanço getirmiş arkadaşlar. Magen hafif hafif tırtık tırtık gidiyordu böyle yukarı doğru. Evet, Magen'de çok iyi bir bilanço gelmiş. Ne kadar gelmiş? üç yüz sekiz milyon. Bir önceki çeyrek yirmi iki milyon bilanço varken üç yüz sekiz milyon bilanço gelmiş. Aha. Vallahi bilanço sayfası açıldı. Bakın yedi yüz milyondan bir milyara çıkmış kar. Burada da üç yüz sekiz milyon kar yazmış olmuş. Ee, bakalım bu nereden gelmiş? yüz altmış milyon buradan gelmiş. Dolardan dolayı zarar yazmış. Esas faaliyetlerinden diğer gelirler. Buradan artı yazmış. Yani bilançoyu kabartan aslında diğer gelirler olmuş. Bakalım nasıl tepki verecek. Normalde bilanço iyi ama ana hasılattan değil. Yani yine şey gibi düşünün, gayrimenkuldeki değerlemeler gibi düşünün. Ee, biraz o noktada sıkıntı var. Ancak genel olarak e, bilanço iyi yani. Tabii şirketleri de daha çok tanımadığımızdan dolayı açıkçası biraz temkinli konuşuyorum. Evet, bunun şöyle bir trendi var arkadaşlar. Şu yataylar kırılırsa Magen'de trend yukarı doğru devam edebilir. Devam edelim. Başka dikkat çeken Mipaz zarar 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 açıklarken bir anda yetmiş beş milyon kar açıklamış. Mipaz zaten önceden bayağı bir fiyatlamış. dört liradan altı liraya gitmiş. Onun için bir kar satışı gelebilir. Naten önceki çeyreklere göre güzel bilanço açıklamış. Naten de primli biraz.
Şu kırk yedi buçuk kırılmadığı sürece problem yok. Ama kırk yedi buçuk kırılırsa sıkıntı olur. Onun haricinde ee, şöyle yapalım. Şu bölgede aslında bir bu kadar daha yükselmesi beklenir. Yani normal şartlarda şuraya kadar yolu var. Buraya kadar yolu var. E, gider mi gitmez mi göreceğiz. Şu kırk yedi nokta elli seviyesi kırılırsa sıkıntı. Ama onun dışında hedef altmış üç lira. Papil'de yine on yedi nokta dört milyon güzel kar. San F M on dokuz milyon güzel kar. Şeker finansal kiralama güzel kar. Şeker Bank vay uzun zamandır böyle yüz doksan milyon falan. Bu da güzel kar. Aman tanrım. Şok marketler zarar. Yok. Kar dokuz nokta dokuz milyon kar. Ee, normalde zarar bekleniyormuş. yüz yirmi altı milyon. Aslında bu çok olumlu bir gelişme. Ama hisse senedinin reaksiyonu çok olumsuz. Tabii detaya bakmak lazım yine. Şok marketler. Bilançoyu açalım. Bu da ten. Açtığımız zaman üç yüz on dört, üç yüz yirmi dört, on milyona yakın bir kar var. Ee, aslında faaliyet karı müthiş. Ama ne var? Ya bu adamlar nasıl bir pazarlama gideri yapıyor ya? Bu kadar reklam vermemeleri lazım. Ve finansman gideri. Acayip finansman gideri yazıyorlar. Sürekli döviz borçlanıyorlar ya da bir şeylerin borcunu hep buraya yansıtıyorlar. Bakın hasılat müthiş normalde. altı milyar normalde ticari faaliyet karı var. Ama pazarlama gideri yıllık gider dört milyar altı yüz seksen altı milyon. Ulan sen ürün satışından altı milyon kar edersin de dört milyarını pazarlamaya mı verirsin yani? Çok abes ya, çok abes. sekiz yüz milyon da zaten dolar borcundan dolayı zarar ediyorsun. Al yapıyor zaten beş milyar küsur işte para kalmıyor. Cücük gibi para kalıyor sonra. Bence bu marketlerin hepsinde bir politika sıkıntısı var ama nedir bilmiyorum. Yani normalde hasılat çok iyi. Ama yani çok kötü. Turkcell de aynı Türk Telekom gibi arkadaşlar altı yüz seksen yedi milyon bilanço beklenirken bir milyar üç yüz seksen dört milyon gelmiş. Beklentiye göre iyi gözüküyor. Ama burada da Turkcell'de de baktığımız zaman Nereden gelmiş bu bilanço, ona bakacağız. Ne kadar karışık bir bilanço sayfası ya. dokuz milyar, on milyar desek neredeyse üç milyar hasılat yazmış aslında. Finansal sektör hasılatı demiş. bir milyar da oradan gelmiş. yedi yüz yirmi dört milyar, on milyara çıkmış. Pazarlama gideri, aman çok pazarlama yapıyorsunuz ya. Esas faaliyetlerden diğer gelirler. Buradan çok gelir yazmış. beş milyar neredeyse dört buçuk milyar buradan gelir yazmış. Ondan sonra on dört milyar, on üç milyar. Of, finansman giderine bak. on milyar zarar yazmış ya adam finans gideri. Böyle bir şey yok ya. Şu esas faaliyetlerden diğer gelirler acaba ne? Buna incelemek lazım. Niye derseniz buradan elde ettiği kar kadar buradan zarar yazmış. Yani bunlar birbirini nötrlemiş aslında. Sonra bakalım vergi. Ertelenmiş vergi gelir. Yine aynı. Türk Telekom'la benzer bir durum. Vergi gelirinden dolayı aslında kar yazmış. Yoksa bu kadar kar yokmuş. Bu da vergilerini ertelemiş. Bu da gelir olarak yazmış. Yani Turkcell'de de e, olumlu bilançonun arkasında yine vergi var. Bunlar da bir vergi güzelliği yapmışlar. Onun için yine çok aman aman bir şey beklenmez. Uşak. Uşak'ta iyi bilanço gelmiş arkadaşlar. kırk sekiz nokta altı milyon. V B T Y Z'de yine iyi bilanço gelmiş. yirmi bir milyon. Tabii yine söylüyorum, bilançoların hepsini detaylı bir şekilde inceleyemem. Yani öyle bir zamanımız yok. Ee, ama bilançolara baktığımız zaman genellikle bugün gelen bilançolar güzel. Yani böyle kötü bilanço, vahim bilanço diyebileceğim bir bilanço yok. Ama mesela işte şok marketler, enteresan zararlar var farklı farklı kalemlerde. Ha, normalde yüz yirmi altı milyon zarar bekleniyormuş. dokuz nokta dokuz milyon kar gelmiş. O noktada iyi. Yani olumsuz değil, güzel ama bir önceki çeyrek yüz on sekiz milyon bilanço getirmiş. Ondan dolayı önceki çeyreğe göre zayıf. Ee, onun dışında önceki çeyreğe göre kötü bilanço getiren neredeyse yok. Neredeyse yok. İşte bu aslında bize bir yerde de enflasyonist etkiyi gösteriyor arkadaşlar. Rakamlar yükseldi. Artık satış rakamları bambaşka. Haliyle e, eğer şirket şeydeyse, e, neydeyse, hani batmıyorsa şirket ürünleri satabiliyorsa o zaman her türlü bir önceki çeyreğe göre daha yüksek kar gözüküyor. Evet arkadaşlar.
Hüseyin abi, bu dolardan kaynaklı dalgalanma, vergiyi tahmin edememe ve ee, konut işte varlık değerlen, değerlemelerindeki farklılıklar, bence bunlar etkili oldu. Yani ellerindeki net döviz durumunu tam kestiremediler. Yani bu noktada başarısız oldular bence. Çok net. Bir de yani hem şöyle düşün Hüseyin abi. Hem ciddi bir enflasyonist etki oldu. Ürünlere ne kadar yansıtabildi, ne kadar yansıtamadı. Bunun farklılığını ortaya koyamadılar. Ee, ikincisi de dövizdeki değişkenin tam olarak nasıl yansıyacağını net bir şekilde öngöremediler. Yani çok fazla şey bir arada oldu. Ondan dolayı da e, öngörülerde ciddi yanılmalar var. Ama yine BIST otuzlarda şey ama yani işte adam işte vergiyi tahmin edememiş. Ne yapacaksın ki? Evet arkadaşlar. Bugün piyasa tepkili, yine söylüyorum ama bizim asıl takip edeceğimiz yer yurt dışı ve kulağımız nerede? Ukrayna, Rusya. Bakın bugün Cuma. Yani ne demek bu? Hafta sonu ya girerlerse. Pazartesi günü eğer ya da hafta sonu bir saldırı olursa ulan yukarıda mı açar aşağıda mı açar gibi bir topa girmek istemiyorsak bugün güzelce nakite dönüp kenarda bekleriz. Hocam ben uzun vadeli yatırımcıyım. Eğer hissen al pozisyondaysa devam et, sıkıntı yok. Pazartesi günü diyelim ki hafta sonu saldırı oldu. Pazartesi piyasa taban. En fazla bir taban yersin. İkincisini de çıkarsın, aşağıdan yerine koymaya çalışırsın falan. Ama vadeli işlem piyasasında ben olsam kesinlikle ve kesinlikle akşam nakit kapatırım. Çünkü iki çift yöne de agresif hareketler olabilir. Sonuçta vadeli işlem piyasasında her yeni gün, her gün yeni bir gün. Sonuçta kar ya da zarar her gün mahsuplaşıyor orada. Onun için böyle dönemlerde cuma günleri nakitte gitmekte fayda var. Dediğim gibi yatırım noktasında da hissenize güveniyorsanız problem yok. Hisse bazlı bakmanız lazım. Ee, böyle dönemlerde biraz karışık. Yani temkinli ol. Ben bu, bu noktalarda temkinli olmayı her zaman tercih ederim açıkçası. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bol kazançlar. Hafta sonu bu arada eğitim var. Biliyorsunuz. Onun için belki akşam yayın yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Net değil. Dün de işim vardı. Onun için yayın yapamadık. Bakalım duruma göre bakacağız. Çünkü yarın boğazım biraz şiş yine. Hava soğuk. Dün dışarıdaydım. Ee, biraz boğazım şişmiş. Onun için biraz boğazımı dinlendirmem lazım. İki gün eğitim var.
Bakalım hayırlısı. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay.